Merhaba, ben Sezer Ortadağ. Sınıftaki tüm öğrencilerin enstrüman çaldığı minicik elli, koskocaman yürekli çocukların minik notaları sınıf öğretmeniyim. Kayseriliyim. Meslekte 18. yılımı çalışıyorum. Daha önce Mardin ve Bingöl illerinde görev yaptım. Şu anda Kocaeli'de görevime devam etmekteyim. Çocukluğumdan beri müzikle ve sanatla iç içe olmaya, yeni şeyler keşfetmeye çalıştım. Öğrendiklerimi de başka insanlara öğretme gayreti taşıdım. Öğretmenliğe başladığım ilk günden beri öğrencilerime derslerde çeşitli enstrümanlar getirip çalıyordum, şarkılar, türküler söylüyordum. Onlar da beni hayran kalmış bir şekilde izliyorlardı. Dersin birinde gitar çalarken arka sıralarda oturan bir öğrencim el kaldırdı ve şöyle söyledi. Öğretmenim, biliyor musunuz? Benim en büyük hayalim gitar çalabilmek. Ama annem bunun için yeterli imkanımızın olmadığını söylüyor. Düşünsenize, gitar çalmak, şarkı söylemek benim gündelik yaptığım işlerden birisi. Ama bir öğrencim bu işi en büyük hayali olarak nitelendiriyor. Bu konuda neler yapabilirim diye düşündüm. Ve ilerleyen yıllarda da eğitim felsefemin temel taşını oluşturacak şu soruyu sordum onlara. Bunu size de öğretmemi ister misiniz çocuklar? Hepsi birlikte evet öğretmenim isteriz dediler. Peki çok çalışmaya söz veriyor musunuz dedim. Yine hepsi birlikte evet öğretmenim söz veriyoruz deyince bu serüven başlamış oldu. Aşkla ve şevkle müzik öğrenmeye devam ediyorum. Çıktığımız yolculukta kendimize bir isim bulmamız gerekti. Çocuklara sordum. Çocuklar, kendimize bir isim bulmalıyız artık. Ne olsun ismimiz? Çocuklardan fikir aldım. Öğretmenim yıldızlar olsun, öğretmenim aslanlar olsun filan diye çeşitli fikirler havada uçuşurken içlerinden birisi öğretmenim minik notalar olsun. Bu isim benim ve tüm öğrencilerin çok hoşuna gitmişti. Ve Minik Notalar ekolü böylece doğmuş oldu. Süreç içerisinde öğrencilerimle beraber çok büyük sahnelerde ve platformlarda yer aldık. Konserler verdik. İnsanların çok büyük ilgisiyle karşılaştık. Çaldığımız parçaları kayda alıp yayınlamaya başladık. Birdenbire bütün ülkede gündem oluverdik. İnsanlar şu işe çok şaşırmışlardı. Nasıl oluyor da bir devlet okulunda öğrencilerin hepsi en az iki enstrüman çalabiliyor? Gidip konserler verebiliyor ve farklı birçok projeye de imza atabiliyor. Her ne kadar müzik yönümüz ağır bassa da aslında müzik bizim projelerimizin sadece bir ayağını oluşturuyordu. İnsan hayatına dokunan, onların hayatında güzel izler bırakan projelere de imza atmaya çalıştık. Minik Notalar İlk Yardım Öğretiyor projesiyle sınıf sınıf, okul okul gezerek öğrencilerimize ve öğretmen arkadaşlarımıza ilk yardımın öneminden bahsettik ve uygulamalı olarak onlara ilk yardım eğitimi verdik.
Yapmış olduğumuz çalışmalar artık ülkemiz sınırlarını aşmış, dünyanın farklı bölümlerine ulaşmıştı. 110 ülkedeki eğitimciler arasından seçilerek Global Teacher Awards ödülüne layık görüldük. Şanlı bayrağımızı dünyanın farklı bölgelerinde dalgalandırmak bize kısmet olmuştu. Bu bize büyük bir umut veriyordu. Ertesi gün gazeteler şu manşeti attılar: Kazan Dairesi'nden dünya sahnesine. Her çocuğun içinde keşfedilmeyi bekleyen nice cevherler vardır. Bize düşen yalnızca hayal kuran değil, kurduğu hayalin peşinden cesaretle gidebilen çocuklar yetiştirmektir. Tüm çocuklarımızın umutlarına ve hayallerine ortak olabilmek dileğiyle.